Hiç düşündünüz mü? Çocuklar neden neden diye sorar. Çünkü düşünmek ve anlamak doğamızda var. Felsefe olarak bilimin ve felsefenin ışığında çocukların düşünme becerilerini geliştirmek ve eleştirel ve yaratıcı bireyler yetiştirmek istiyoruz. P4C tam da bu ihtiyaca yanıt veriyor. Peki P4C ne? Çocukların eleştirel, yaratıcı ve işbirlikçi düşünme becerilerini geliştiren bir yöntem. Bu program bir filozof gibi düşünmeyi öğretir ancak bunu eğlenceli ve anlamlı bir şekilde yapar. Örneğin çocuğa doğa neden önemli diye sormak hem bilimsel hem de etik bir tartışma başlatabilir. Bu süreçte çocuklar hem öğrenir hem de kendi fikirlerini ifade etmeyi deneyimler. Örneğin bir DNA modeline bakarken sadece bu nasıl çalışır diye değil, bu bilgiyi nasıl kullanmalıyız diye soruyoruz. Her ders bir soru veya bir hikayeyle başlıyor. Çocuklar bu soruyu tartışıyor, farklı fikirleri dinliyor ve kendi düşüncelerini ifade ediyor. Bir fen dersinde doğayı değiştirme hakkımız var mı sorusunu tartışabiliriz. Bu hem bilimsel hem de etik bir düşünmeyi, çocuklara daha iyi soru sormayı, düşüncelerini açıkça ifade etmeyi ve başkalarının fikirlerini anlamayı öğretiyor. P4C sayesinde çocuklar farklı bakış açılarına saygı duymayı ve işbirliği yapmayı öğreniyorlar. Ayrıca kendilerini daha özgüvenli hissediyorlar. Felsefede biz bu düşünce biçimini savunuyoruz ve bunları birleştirmeyi düşünüyoruz. Gelin birlikte çocuklarımızı düşünen, sorgulayan ve çözüm üreten bireyler haline getirelim.